Bak bu çok güzel bir şeydir.
Herkese merhaba. Mutfakta Bir Aç'ın bugünkü konuğu Sima Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün bize ne pişireceksiniz?
Esas ismi Semola ama Türkçesi e, irmikli muhallebi.
O zaman nasıl başlıyoruz?
Evvela irmik.
İrmik. Ne kadar irmik koyuyoruz?
Bir su bardak irmik.
Bir su bardağı irmik.
İrmik, bir su bardak e, şeker,
İki su bardağı süt.
süt.
Bu tatlı Sefarad mutfağından sanırım.
Evet. Üç bardak da su.
Üç bardak su.
Şimdi evet. Tamam.
Tamam.
Şimdi portakalı rendeliyoruz. Şunu da içine atıyoruz. Hep beraber pişirmeye alıyoruz. Kıvama gelene kadar devamlı karıştıracağız tabii.
Hı hı.
Bak hızlı olduğu halde bak yapışmaz.
Evet.
Anladın mı? Şimdi güzel olur. Tadını verir portakal. Limonlu da yazın mesela ben yaparsam limonlu yaparım.
Hmm.
Yazın güzel olur limon.
Yazın limonlu, kışın portakallı.
Portakallı.
Kıvama geldi. Yani aslında sürekli karıştırdığımızda kıvama geliyor.
Evet. Evet. Vallahi kıvama gelene kadar dakikası yok bu işin.
Evet.
Ee, kendini gösteriyor. Fok fok fokladı mı oldu demektir.
Bizim tabağımız böyle. Çiçekli gibi motifi.
Şöyle döküyoruz.
Hı hı.
Şunu da.
Soğumasını bekliyoruz.
Evet, şimdi soğumasını ben size ne ikram edeyim.
Şöyle.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş. Portakalları bayağı hissediyoruz. Sanki böyle portakallı sütlü bir muhallebi gibi ama çok şekerli değil. on dakika pişirme. Ne kadar çok beklerse, ne kadar çok soğursa o kadar iyi. Ve en sonunda da yemek, değil mi?
Aynen. Ha, yiyoruz işte.
<laughs> Yiyoruz.
Ha.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.